İlk kez oldu bu anne. Ayağım titriyor hayalimi gerçek ettiğin için. Anne.
Annem.
Neden küçücük yağıyor kar?
Neresi?
Bak küçücük yağıyor.
Yeni başladığı için belki küçük yağıyordur annem.
Sonra da büyük büyük yağıyor.
Tabii.
Ya da büyük küçücük halinde.
Evet. Keşke dışarı çıkabilseydik, değil mi?
Tekrar eldivenimi giyeceğim. Sonra da karlarımı ben yapacağım. Babama kartopu yapacağım. Eve kartopu atacağım. O kadar eğlendim ki çocuk, arkadaşlar ben çocukken hem karı evde oynamak zorunda kalmıştım. Hem çocuk olduğum için, anladınız mı? O yüzden üşütüm de artık böyle mi nasıl çıkacağım? Bye. Hey. Aa, bir tane yakaladım. Anne gökyüzüne bak.
Ne kadar güzel, değil mi?
Orada da kar var. Dur bir dakika, bunlar şey.